Malum Kerbela denilince Ümmeti Muhammed'in yaklaşık 1400 yıldır acısı, Hicri 50. yıldan sonra ne yazık ki Ümmeti Muhammed böyle bir acıyla tanışıyor. Bunun üzerine tarihçiler kendilerince bu Kerbela olayının tarihini kaleme alıyorlar. Bu hüznü dile getiren ağıtlar, deyişler, bu manada hikayeler, tarihi notlar, bunların hepsini üst üste koyduğumuzda acısı dinmeyecek, yarası kapanmayacak bir yara. Ama sonuç itibariyle hayat yaşanıyor ve her Muharrem'in 10. günü Kerbela'yı tekrar konuşuyoruz. Yıllardan beri konuşulmuş, yine konuşulmaya devam edecek. Herkes kendince bir taraftan bakıyor. Herkes kendince, kendi ideolojik durumuna göre, felsefi durumuna göre, kendi mezhebi durumuna göre meseleye bakmaya çalışıyor. Bakmaya çalışmışlar. Herkes kendi bakışını, kendi görüşünü koymuş ortaya. Ama sonuç itibariyle bir vaka var. Bu vaka Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin Ehli Beytim dediği iki torunundan birisinin şehit edilmesi. Kim hangi pencereden bakarsa baksın, kim bunu nasıl yorumlarsa yorumlasın, ortada upuzun yatan Hazreti Hüseyin Efendimiz var. Ortada Ehli Beyt'in çocuklarını şehit eden ve Hazreti Hüseyin Efendimiz de şehit eden bir sistem var. Yezid ve avanesi. Sonuç itibariyle tabi bunun başlangıcına da bakacak olursak bu hadise ta Muaviye'den başlıyor. Bunun daha da başlangıcına bakacak olursak Muaviye'nin babasından başlıyor. Yani Süfyan'la Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri hiç anlaşamadığı gibi Muaviye ile Hazreti Ali radıyallahu anh Hazretleri hiç anlaşamamışlar. Bu böyle kan davası gibi sonuçta Yezid'le de Hazreti Hüseyin Efendimiz sonuç itibariyle vaka olarak sonucu Yezid'in Hazreti Hüseyin Efendimiz'i şehit etmesi.
Tabi orada kalmıyor. Emeviler, Ehli Beyt tekrar iktidarı ele geçirmek için yeniden iktidarı zorlarlar diye Ehli Beyt'e baskıya başlıyorlar. Bu Emeviler yıkılıncaya kadar, hatta Abbasilerde de bu konuda sıkıntılar var. Bu Ehli Beyt'in çilesi normalde tabi Hazreti Ali Efendimiz'den başlıyor. İlk önce Muaviye Hazreti Ali Efendimiz'in halifeliğini kabul etmiyor. Halifeliğini kabul etmeyince ümmet ikiye bölünmüş oluyor. Ümmet ikiye bölünecek neredeyse. İşte hakem tayin edelim diyorlar. Hakem tayin edince orada Muaviye'nin atadığı çok akıllı, zeki bir kimse var. O Hazreti Ali Efendimizin hakemini tabiri caizse oyuna getiriyor. Böylece sistematik olarak devlet ikiye bölünüyor. Bir kısmı Şam'da Muaviye'nin halifeliğinde, bir kısmı da işte Küfe'de Hazreti Ali Efendimizin halifeliğinde. Bu böyle devam ederken Hazreti Ali radıyallahu anh Hazretleri vefat ediyor. Vefat edince Küfeliler hemen Hazreti Hasan Efendimiz'e biat ediyorlar. Hazreti Hasan Efendimiz'e biat edince bu sefer Muaviye ordu topluyor. O zaten ordusu var. Hazreti Hasan Efendimiz'in üzerine yürüyor. Bakıyor Hazreti Hasan Efendimiz çok kan dökülecek. Bu sefer barış yapıyor. Halifelikten feragat ediyor. Ve Medine-i Münevvere'ye yerleşiyor. Medine-i Münevvere'de zühd içerisinde, takva içerisinde bir hayat yaşamaya başlıyorlar. Aynı şekilde de Hazreti Hüseyin Efendimiz her ne kadar Hazreti Hasan Efendimizin yani abisinin halifelikten feragat etmesini kabullenmese dahi susuyor, seslenmiyor. O da Medine-i Münevvere'de hayatını devam ettiriyor. Ta ki ne zamana kadar? Muaviye yaşlanınca yerine oğlu Yezid'i atıyor. Ve bütün herkesin Yezid'e biat etmesini istiyor. Herkesin Yezid'e biat etmesini isterken en önemli kendisine muhalefet edecek, bu noktada hani hilafete en yakın ve insanların teveccühünü kazanacak olan en büyük rakibi Hazreti Hüseyin Efendimiz. Ve Hazreti Hüseyin Efendimiz'e bu tip baskılar başlayınca da olaylar manzumesi başlıyor.
Tabi harici kaynaklar, Şia kaynakları, Rafizi kaynakları, ne bileyim işte Mürci kaynakları, bu tip böyle hani belli mezhebi ve meşrebe tabi olan kaynaklarda bu olaylar farklı pencerelerden bakılıp farklı yorumlanabilir. Yorumlanmış da. Fakat bu son zamanlarda bunlar tekrar ısıtılmaya başlandı. Birkaç tırnak içerisinde Selefi, Vahabi tabanlı konuşmacılar, gazeteciler, yazarlar, hocalar adına ne derseniz deyin. Bunlar böyle inceden inceden bir yeniden bu meseleleri ısıtıp sanki Hazreti Hüseyin Efendimiz mevcut sistemi devirmek için kalkışmış gibi bir hava oluşturuyorlar. Yani şunu demeye getiriyorlar. Hani Hazreti Hüseyin Efendimiz ve yanındakiler Bayi sistemindeydi. Bayi olunca onların öldürülmesi haktı. Yani Hazreti Hüseyin Efendimiz ve yanında şehit olanların hepsinde kafir hükmüne koymaya çalışıyorlar. Bunu özellikle birkaç tane böyle Mısırlı, Suudlu kimselerden bunu böyle hani Allah razı olsun onlar da kim çalışma yaptıysa alt yazılı bir şekilde böyle konuşmalarını dinledim. Birkaç makale okudum Türkçe'ye çevrilmiş. Bunlara baktığımda meseleyi böyle ben öyle anladım. Ben kendi anladığımı aktarayım. Yani siz eğer ki Suud Krallığına, Ürdün Krallığına veya Mısır sistemine baş kaldırırsanız, yani bu sistemle alakalı bir mücadeleye girişirseniz küfür ehli olursunuz ve öldürülmeniz hak olur. Meseleyi buraya bağlıyorlar. Ben özellikle tekrar tekrar bu geçmiş bayağı oldu, bunları böyle birkaç ay üzerinde durdum. Geriye dönüp dinliyorum onları veyahut da bir daha okuyorum bir hata yapmayayım diye. Özellikle bu son dönemde bu böyle Selefi Vahabi Suud çizgisinde bu desteklenir hale gelmiş. Ve kendi sistemleri bozulmasın, kendi düzenleri bozulmasın diye özellikle bu konu işleniyor. Ve özellikle İslam dünyasında, komple İslam dünyasında Müslümanların başlarında bulunan mevcut sistemleri kabullenilmesini ve bu mevcut sistemlerin hoşuna gitmeyecek hareketler yapılmamasını, böyle şeyler olursa bayi hükmünde, kafir hükmünde olacakları ve küfre düşeceklerine dair böyle bir oluşum var. Bu bütün İslam ülkelerinin ve normalde bütün dünya üzerindeki Müslümanların üzerinde bunun bilinçli bir şekilde işlendiğini gördüm.